Peki Kasımpaşalılığı sorayım başkanım size. Yani Kasımpaşalılık sizce ne? Bana böyle bir tarif, bir şey çıkarabilir misiniz?
Yani <clears throat> şimdi İstanbul'da tabii diğer şeyler içinde, şehirler içinde de vardır bu ama bazı semtlerin karakterleri var.
Söyleyebilir misiniz?
Yani semtin karakteri var şimdi. İnsanın karakteri olduğu gibi semtin karakteri var. Şimdi Kasımpaşa bizim çocukluğumuzdan beri böyle ayrıcalı bir semt. Delikanlılıkla bilinir. Yani Kasımpaşalılık demek bence delikanlılıktır. Doğruya doğru demektir. Yanlışa yanlış demektir. Yanlışa eyvallah etmemektir. Delikanlılıktır yani.
Bravo.
Dünya beşten büyüktür demektir yani. Veya van münit demektir. Kasımpaşa'da bu karakter var. O yüzden yani Beyoğlu çok renkli, çok güzel bir yer olmakla birlikte zor da bir yer yani.
Evet. Yani Kasımpaşa halkına da sirayet etmiş bu ruh.
Tabii yani bir ruh, yani bir karakter.
Değil mi? Evet.
Yani Kasımpaşalılık var. Ondan sonra işte Karagümrüklülük var. Böyle belli semtlerin karakterleri var.
Evet.
Beşiktaş, Kasımpaşa'nın bir karakteri var. Çok net.